Bolu İl Sağlık Müdürlüğü, hastalıkların erken teşhisi ve hastaneye gelmekte güçlük çeken vatandaşlar için Sağlıklı Hayat için Bizim Köyde Buluşuyoruz projesi başlattı. Proje çerçevesinde oluşturulan mobil sağlık ekibi köylere giderek vatandaşları sağlık kontrolünden geçiriyor. Bu çerçevede Mudurnu'nun Uzunçam köyüne gelen mobil sağlık ekibi köy odasında vatandaşları muayene etti. Yaşlı ve yatalak hastalar ise evlerinde kontrol edildi. Daha ileri seviyede muayene ve tedavi ihtiyacı olan hastalar için de randevu oluşturuldu.
Odun atıyoruz. Bu köyde sağlık taraması var. Çok memnunuyuz. Sonra pilot bölge seçilmiş köyümüz herhalde.
Evet.
Daha memnunuyuz. Devletimize Allah zeval vermesin, gönderiyorlar, geliyorlar.
Selamlar. Merhabalar, iyisiniz? Sobayı çok güzel yapmışsınız ya.
Yukarıya bir bakalım.
Tamam inşallah. Bir yukarıya bakalım diye. İyisiniz. Geçmiş olsun. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Merhaba. İyi misin teyze?
İyi olsam ben aldım. İyi değil.
Allah iyilik versin. Allah daim etsin.
Rollerde.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Emeğinize sağlık. Burada muayeneler olacak.
Muayeneler olacak hocam. Bir masada Mudurnu ekibimiz burada.
Süper. Tamam. Elinize sağlık arkadaşlar. Evet, bugün burada Sayın Valimizin de talimatlarıyla ve Bolu Valimizin koordinasyonunda İl Sağlık Müdürlüğü olarak uzman hekimlerimizle, doktorlarımızla ve yardımcı sağlık personelimizle birlikte Mudurnu'nun Uzunçam köyündeyiz. Yine Sağlıklı Hayat için Bizim Köyde Buluşuyoruz projemizin ilk ayağını Göynük, Güney Çalıca'da yapmıştık. Bugün de Mudurnu'muzun en uzak köyündeyiz, Uzunçam'dayız. Uzman doktorlarımızla birlikte bugün burada muayeneler yapacağız, taramalarımızda bulunacağız. Ve sağlıklı hayat için hem korunma, hem teşhis, hem de tedavi planımızı bugün burada tam gün olarak yapmayı planlıyoruz. İsmail Bey. Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Rahatsız olmayın arkadaşlar. Sizler de iyisiniz. Her şey yolunda. Allah iyilik versin. Arkadaşlarımız başladılar. Teyzelerimiz buraya çıkıyorlar. Muayenelerini oluyor. Altta da erkeklerin muayenesi olacak.
Muayene olmak isteyen, bekleyen var mı muayene olmak?
Ondan sonra uzmanlarımız da yapacaklar.
İçeri girdi.
Bizden var da kasetler oldu. Tamam. Bunda o kadar yoktu bu tarafın. Bir bu omuzumda bir.
Bu egzersiz çok güzel bir egzersiz, tamam mı? Bu sağlam kolunu masaya koyacaksın.
Bir aydır kafamda bir gidiş var. Grip var, gitmiyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor.
Muayene ediyor. Hepiniz de burada. Yemekler de gelsin o zaman.
Yaşamaktayız. Bolu Valimiz Erkan Kılıç liderliğinde İl Sağlık Müdürlüğümüz, İlimizdeki bütün sağlık çalışanlarımızla birlikte bugün sağlık hizmetini hastanede zaten mümkün olan en büyük hizmet verilmekte. Fakat il merkezine, ilçe merkezine uzak olan köylerimizden bir tanesi olan Uzunçam köyünde neredeyse küçük bir hastane kurmuş durumdayız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, şu anda şey. Nöroloji mi?
Muhammed Hocam, Zeynep Hocam, Muhammed Hoca'dan Cengiz Hoca'ya randevu ameliyat için.
Tamam.
Tansiyonu kaç şey? Tamam, edelim, alalım. Ertuğrul Bey, bak bu teyzemiz burada ya, tansiyonu 150. Sen bu teyzemizin takibini evde sağlık birimi üzerinden yaptır. Gece sıkıntın oluyor mu çok? Gece uykudan uyanıyor musun? Şekerin kaç çıkıyor? Şimdi kaç çıktı şekeri? Gel. Bir ağzını açar mısın? Dilini bir çıkar.
En son?
3 mü oldu? 2'ye düştün mü? 2'ye düşünce göğüs ağrı, karın ağrın oldu mu?
Doktorlar köyümüze geldi. Büyük hizmet yaptılar. Allah razı olsun. Bacağımdan da ameliyat randevusu alıverdiler.
Çok sık karşılaştığımız problemlerin başında tansiyon yüksekliği, şeker yüksekliği, bazen bilinçsiz, kontrolsüz ilaç kullanımı görüyoruz. Bu noktada hem onlara akılcı ilaç danışmanlık hizmeti de vermiş oluyoruz. Hem de özellikle göz muayenelerimizde de gördüğümüz şey şu ki katarakt bulguları fazla olan yaşlımız var. Tansiyon kontrolsüz, şeker kontrolsüz hastalarımız var. İşte diz ağrısı olan bir hastamız vardı. İşte onun randevularını ayarladık. Bu noktada verimli bir çalışma olduğunu söyleyebiliriz.
Müdür yardımcısı var Yasemin Hanım. Ona buluşuyorsun, sana yardımcı olacak. Tamam hocam. Uzunçam köyünden geldim diyorsun. Bütün işin hallolacak. Tamam hocam.